Dokuzlu bir çete vardı. Yeryüzünde bozgun çıkarıyorlar ve dirlik düzenlik bırakmıyorlardı. Bir kere Cenab-ı Allah Kur'an'da çetelere dikkat çekiyor. Dokuzlu bir çete vardı diyor. Demek ki biz böyle bir şeyle karşılaşacağız buna benzer. Çünkü özel olarak bir rakam vermiş Allah. Yeryüzünde bozgun çıkarıyorlar ve dirlik düzenlik bırakmıyorlardı. Bu demek ki kapsamlı bir çete, yani öyle küçük bir şey değil. Yani Kur'an ehemmiyetli bir şey olmasa, yani alelade çeteler anlamına gelmez. Şu an var ya küçük mafya çeteleri bilmem ne, bu anlama gelmez. Yani geniş çaplı bir çete oldu değil mi? Çünkü bak yeryüzünde bozgun çıkarıyorlar. Yecüc Mecüc'ün özelliği ne? O da bozgun çıkarıyor. Bozgun çıkarıyorlar ve dirlik düzenlik bırakmıyorlar. Müslümanın neye ihtiyacı olduğunu da Kur'an vurgulamış oluyor. Demek ki bozgunun karşılığı nedir? Birlikte olmaktır. Mesela bozguna uğramak demek dağılmak, Müslümanların dağılması, darmakeşen olması. Zıttı nedir? İttihat, birlik, Müslümanların bir arada e, yek vücut olmaları. Bir kere Müslümanların yek vücut olmasını ortadan kaldıran bir faaliyet yapıyor bu çete. Müslümanları bölüp parçalamak istiyor. Şu anda da Müslümanları bölüp parçalamak isteyen bayağı bir güruhat var. Dirlik ve düzenlik bırakmıyorlardı. Müslümanın neye izen, özenle ihtiyacı var? Dirlik ve düzenlik. Yani huzur, güven, rahatlık ve derli toplu olma, düzen bırakmıyorlardı. Bunlar da e, şeytan hizbi olduğu için tam zıttını yapıyorlar. Dirlik düzenlik bırakmıyorlardı. Aralarında Allah adına and içerek dediler ki, o zaman anlıyoruz ki bunlar kendileri Müslüman gibi gösterten bir çete. Yani Allah'ı anarak ortaya çıkan çete. Demek ki bir şirk çetesi, demek ki bir münafık çete. Bu anlaşılıyor. Gece mutlaka ona ve ailesine bir baskın düzenleyelim. Sonra velisine, ailesinin yok oluşuna biz şahit olmadık, gerçekten doğruyu söylüyoruz diyelim. Yusuf'un kardeşleri de yaklaşık aynı mahiyette değil mi? Kur'an'da evet. Bu tarzda onların da azgınlığı ve e, gizli eylem yapma, gizlice e, bir insanı etkisiz hale getirme politikaları bu yönde. Gece, gecenin özelliği ne? Fark edilmez gece. Delil ortada bırakmadığı için geceyi tercih eder bu tip işler insanlar. Hı hı. Onun için gecenin şerrinden Allah'a sığınır Kur'an ayetinde. Geceler tehlikelidir genellikle. Mutlaka diyor, mutlaka bir kesin kararlılık var. Ona ve ailesine baskın düzenleyelim. Yani ama özellikle o birinci planda ve ailesine, muhtemelen ailesi de onu koruyan, onu destekleyen çevresi olduğu için onları da etkisiz hale getirmek için onlara da bir baskın düzenleyelim. Sonra velisine, yani onları koruyan, onlara yardımcı olan kişilere ailesinin yok oluşuna biz şahit olmadık. Gerçekten doğruyu söylüyoruz diyelim. Demek ki e, münafıklar eylem yaparlarken Ee, önceden bunu planlıyorlar ve e, yok etme planını da e, yaptıktan sonra kendi kafalarına göre e, hukuki sonucunu da ortadan kaldıracak şekilde e, sahte delil hazırlıyorlar. Sahte zemin hazırlıyorlar. Bak nereden anlıyoruz? Biz şahit olmadık. Demek ki yalan ifade vermeye hazırlar. Münafıkların özelliği.
İnşallah.
Yani bu tip pis işlerde münafıkların kullanılabileceği anlaşılıyor. Gerçekten doğruyu söylüyoruz diyelim. Çünkü yalan olduğu hissedileceği için karşı tarafta gerçekten kelimesi ve bu tip vurguyla doğru söyledikleri imajını pekiştirmek istiyorlar. Ee, bir de yeminle konuşuyorlar zaten. Demek ki bu tip insanlar doğru söylediğini vurgulamak için çırpınırlar. Halbuki dürüst bir insan zaten üslubundan anlaşılır doğru söylediği. Ama yalan söyleyen, e, yalan söylediği hissedildiği için sürekli gerçekten doğru söylüyorum, yalan söylemiyorum. Belki de inanmayacaksınız ama gerçekten bu böyle falan o tarz bir üslup geliştirebiliyorlar. Onlar hileli bir düzen kurdu diyor Cenab-ı Allah. Biz de onların hilesine karşı farkında olmadıkları bir düzen kurduk. Her iki düzeni de alıştı, e, oluşturan Allah'tır. Onlar hileli bir düzen kurdu. Biz de onların hilesine karşı farkında olmadıkları bir düzen kurduk. Artık onların kurdukları hileli düzenin uğradığı sona bir bak. Biz onları ve kavimlerini topluca yerle bir ettik. Mesela bize karşı da hileli düzen kuruyorlar. Farz edelim bin dokuz yüz doksan dokuzda bize bir operasyon yapıldı. Yani sahte ihbarlarla, sahte oyunlarla gece yarısı, gece gecenin üç gibi bir baskın yapıldı. Bu neye sebep oldu? Mesela uyuyan, bitkin olan kardeşlerimizin canlanmasına, dava azminde azalma olan insanların heyecanının artmasına, zayıf olanların kopup gitmesine, hasta olanların, münafık tinetli olanların kopup gitmesine, e, dolayısıyla tarihi bir şerefe, değil mi? Ve bizim test edilmemize, davadaki kararlılığımıza, azmimize dair bir belge de olmuş oldu. Kim zararlı çıktı? Oyun oynayanlar zararlı çıktı. Biz ne kazandık? Güç kazandık. Daha çok merak edildik. Daha çok izlendik.